Hizmetine sadık, hizmetine gayret eden ve cemaatiyle bütünleşen, cemaatine faydalı olmaya çalışan sevdiğimiz, saydığımız bir hoca efendidir.
Kur'an-ı Kerim olsun, namaz kılışın olsun, hal ve hareketlerin olsun, konuşman olsun, yaşantında hep düzgünlük ister.
Toplumda belli bir sosyal statüye sahip olan insanlar idol insanlardır, örnek insanlardır. Benim de ilk idol olarak gördüğümü düşündüğüm hocalardan bir tanesidir.
Cafer hocamız Allah razı olsun, kendileri camimizde güzel hizmetler veriyor. Kur'an-ı Kerim açısından olsun, ilmihal açısından bizlere destek veriyor. Cami görevlileri olarak arkamızda.
Aslen Denizli'nin eski ismiyle Göğüşlük Köyü, halen Denizli Mahallesi, Göğüşlük Mahallesi'nden Hüsnüoğlu Cafer Tayyar Güngör ismi. 1928 doğumluyum. 1940 senesinde ben 11-12 yaşlarındayken babamı kaybettim. Evet, babam efendim hastalığı anında annemle bir konuşma geçmiş. Hanım demiş, ben hastaneye gidiyorum. Kendimden ümidim yok. Dönmeye pek ümidim yok. Bir merakım var demiş benim. İki ablam var, bir ben varım. Şu bir tek oğluma Eûzü Besmele çekip Kur'an-ı Kerim okuyacak kadar okutabilseydim hiç merak etmezdim demiş. Ölüm hak. Ama dünya işi ağır bastı. Bu oğlumu okutamadım. Hadi Allah'a ısmarladık demiş. Böyle bir inkisar içerisinde. Efendim evden ayrılmış. 3 gün sonra vefat etti. Vefatından bir müddet sonra her nasılsa bizim elimize bir elif bağ cüz derler. Kur'an-ı Kerim'i öğreten harflere. Bir elif bağ cüzü kitap verdiler. Böylece başlamış olduk. Tabii çocukluk devrem nedir, nasıldır bilmiyorum. Allah'ın hikmeti ki bize bir okuma hevesi uyandı. Efendim işte 3-5 sene Göğeş'in yerli kişi olan, efendim akrabamız olan Veli Efendi Hoca'dan 4-5 sene Kur'an-ı Kerim'in başından efendim hafızlığımızı ikmal edinceye kadar bir zaman geçti. Hafızlığımızı ikmal ettikten sonra 1945'te Denizli'de ilk hafızlık merasimi yapıldı. Biz köyden buraya iştirak ettik. İstanbul'dan Hoca Efendiler, Abdurrahman Gürsesler, Ömer Efendi bilmem ki Hoca Efendiler, onlar Denizli'ye dua için gelmişler. Biz de iştirak ettik. Böylece 1945'te hafızlık merasimiyle hafızlık işi efendim bitmiş oldu.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
Ondan sonra tabii birkaç sene köyde efendim dokumacılıkla meşgulüz. Dokumacılıkla meşgul olduk. Tabii annem var, yetimiz. Tabii yetimliğin ne olduğuna yetimler anlıyor, başkaları bilmez. Onun için Peygamberimiz yetimlerin başını okşayan kimse cennette şöyle benimle beraberdir. Ara şu kadar, kısalık bu kadar. Yetimlerin başını okşayan kimse böyledir. Fazla bir okşayan olmadı ama akrabadan, yakınlardan, köy yeri bu tabii. Herhalde ilahi el bize okşuyor ki böyle bir ilahi güçle devam ediyoruz efendim. Tabii haliyle köy çocuğuyuz. Cepte fazla para yok, kafada bilgi yok, evde fazla yardımcı yok. Tabii bu durumlar içerisinde efendim birkaç sene kaldıktan sonra annem de vefat etti. Annem vefatından sonra bize evlendirdiler. Birinci evlilik. 3-5 sene öyle kaldık. Askere gittik. Askerden geldikten sonra efendim birinci evlilik sona erdi. Birkaç sene sonra tekrar efendim ikinci bir evlilik. Bu evlilik yeni evlilik sırasında askerden yeni geldim. Köyde bize imamlık teklif ettiler. Ama bizim köyde sakalsız imam namaz kılmazlar. Hoca Efendi'nin oğlu köyün hatibiydi. Akrabayız onlar. Oğlumuz, tabii böyle tabir ederler. Biz size imamlık teklif edeceğiz ama sakal işi, ben yeni evli olduğum için, taze olduğum için pek beklemiyorlar yani. Reddeder diye. Sakal işi deyince dedim hay hay. Hay hay. Hiç itirazsız. Tamam. Evden de elhamdülillah. Hanım da genç tabii. Ondan da hiç böyle bir itiraz gelmedi. 1,5-2 sene kadar köyde imamlık yaptıktan sonra şu yakın köylerde bir işim oldu. O gün için Denizli eski köy gibi yani. Gayrı caminin önünden geçerken şöyle camiye baktım. Yol aşağıda, cami yukarıda. Şöyle camiye baktım. Oh diyorum, şu camide bir imam olsam ya ne olur be ya be. Kendi gibi böyle hani bekmez alacak yörük gibi derler öyle. İçim geçti böyle. Ah diyorum, şu camide bir imam olsak be.
Böylece imamlığa bir aşkım var. Sonradan köyde tek tek böyle imam namaz kıldırıyorduk. Efendim ezan okumayı çok severim, namaz kılmayı çok severim derken ilahi bir güç bize burayı doğru çekti. İlk görevde Kayalık Camii'ne çıktı. Kayalık Camii'ne boşalmış. Denizde akrabamız vardı Tevfik Kaya. Ondan bir haber. Hanımın dayısı Cafer, dayın size bir gelsin diyor Denizli'ye. Geldik. Tamam geliş o geliş. Cafer dedim, görüştüm. Kayalık Camii'ne git teslim ol. İmamlık böylece Denizli'de başlamış oldu sene 1954. Kayalık Camii'nde efendim taze imamız. O gün için fazla imam yok. Bir ay sonra falan müftülükte kısa bir efendim imtihandan sonra efendim resmen imamlığa geçmiş olduk. Kayalık Camii'nin tabii uzun kısa zamanlarımız efendim böyle sıcak soğuk durumlarımız oldu. Evet. 15 sene Kayalık Camii'nde böyle bir imamlığımız var.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayy ala salati, hayy ala salah. Hayy alel felahi, hayy alel felah. Kad kâmetis salatu, kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber.
Cafer Hocam'ı en az 35-40 senedir tanırım. Bilhassa Kayalık Mahallesi'nde imamlık yaptı. O senelerde hocamı direkt ben tanıyamadım ama kayınpederden, kayınvalideden çok duydum. O camideki hizmetlerini sitayişle bahsederler. Bilhassa her namaz vaktini erken gelir, orada cemaatle hasbihal eder, cemaate nasihatlar eder.
İmamlığı seven bir insan, samimi olan bir insan, dürüst olan bir insan ve öğretmeyi çok isteyen bir insan. Yani aslında ilim irfan yuvası.
İmamlık aslında önderliktir diyor. Yalnız camide değil, dışta da önderliktir ama bu dini bir terim bu. İmamlardan o meziyet alınmış. Halbuki imam ahvaliyle, sözleriyle, tavrıyla, ahlakıyla, ilmiyle caminin içinde de dışında da cemaatin önderidir. Her bakımdan onların danışmanıdır. İmam bu demek yani.
Evet. Nasılsınız? Peki, 69'da görülen lüzum üzere Uçarbaşı'na nakledildik. O da bir 6-7 seneden sonra Gezek Yatağı Camii'ne, oradan da yine müftülüğün tensibi üzere Kur'an kursuna, hafız kursuna nakledildik. Orada bir çok az, bir iki sene falan kaldık. İşte orada bir hafız cemiyeti yapabildik Allah'ın izniyle yani. 14-15 tane hafızımız 2 senenin içinde Elif Ba'dan başlayıp hafızını bitirmek şartıyla diplomalarını aldılar. Onlara böyle bir iş sahibi oldular. Şimdi imam, müezzin vesaire hepsi evet evlendiler, büyüdüler.
Cafer Tayyar Güngör Hoca'yı ben 1968 yılında tanıdım. 1968 yılında ilkokulu bitirip de ilk defa köyümden çıkınca burada tek yatılı erkek Kur'an kursu olan Denizli Yatılı Kur'an kursuna geldiğimde belki ilk günün dersinde ilk karşımda gördüğüm hocalarımdan bir tanesi. Dolayısıyla ben Cafer Hocam'ın rahle-i tedrisatından geçtiğimi söyleyebilirim.
Hafızların hastalıklarıyla da ilgilenir. Onların bir babası gibi, bir ağabeyisi gibi onlarla hem hastalığı hem yemesi hem dersleriyle samimi olarak gece gündüz hizmet ettiğini bilirim.
82'de efendim Pazarbaşı Camii'nden emekliliğim doldu. Kendi efendim isteğimle istifa ettim. Efendim emekliye ayrıldım. Evet. Ondan sonra da efendim bir nasip oldu. Avrupa'ya gittik. Avrupa'ya gittik. 90'da gittik Avrupa'dan. 2004'te döndüm. Bir sene geldim gittim. Bir 14-15 sene Avrupa hayatımız oldu. Öylece efendim Avrupa'dan döndükten sonra da yeni camide sabahlar Kur'an-ı Kerim okunuyor. Yüzünden okuma işi, o da bir Fikret Gaftan kardeşimiz var. Bütün ağırlık onun üzerinde zaten. Hafızlar benim, yüzünden okuyanlar onun. Böyle bir hizmet devam ediyor.
Ve izâ qîle lehum âminû kemâ âmennâsu kâlû
Kema âmenen nâs.
kemâ âmenennâsu kâlû enu'minu kemâ âmenes-süfehâ.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
Feh, uzatmayalım. Halife.
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء.
Bütün hocalar derler ki hocaların emeklisi olmaz derler. Ha resmiyetten kanun bir çıkarmıştı. Şu yaştan itibar tamam. Ama görev yapmakta gücümüz yettiği nispette aklımız erdiği müddetçe bildiklerimize başkalarına aktarmakta yarar vardır. Böylece imamlığın, ulemanın emeklisi olmaz.
Cemaatinin, çevresinin, Denizli'nin bu tarz bir din görevlisinden beklenen samimi, gönüllü, candan hizmetleri bulabilmişler ki cemaat Cafer Hoca'yı sevmiş, bağrına basmış.
Sabah namazına gittiğimizde camideki hafızlara dinledikten saat 8, 9, 10'dan sonra eve geliyoruz. Evde biraz efendim kahvaltı yaptıktan sonra, biraz istirahatten sonra kalkıp tekrar efendim kitap okuma, sohbet günlerimiz oluyor. Sohbete ders hazırlamayla böyle geçiyor. Kitap karıştırmakta ömrüm geçiyor desem yeri var. Kitap okuma çok hevesim oluyor benim. İçinden tabii ilim öğreniyorsun. İmam olmasaydım evde gördüğünüz kitaplarla meşgul olabilir miydim? Ben şimdi bekarım. Bazı kardeşlerimiz ya çok rahatsız oluyoruz, vakit geçiremiyor diyorlar. Ben kitabı okumaktan vaktimi bitiremiyorum. Ha demek ki benim hayatımda efendim imamlığın böyle kitap okumaya yöneldiği bir rolü var. İmam olmasaydım, kitap karıştırmasaydım, cemaate böyle hitabette bulunmasaydım, kitap okumayı nereden öğrenecektim? Onun zevkini nereden tadacaktım? Her şeyde, eğitimde de sabır önde gelir. Sabırsız insan eğitim veremez ve alamaz. Sabrı yok çünkü. Ama sabır demek her şeye böyle tavuk sallamak demek değil. Yani giriştiğimiz işte bize zahmet verecek, hoşumuza gitmeyen şeylerin karşısında metanet göstermek, metin olmak. O işin efendim, öğrenci giriştiğimiz işin usulüne, adabını öğrenip bunlarda bir mesai, bir zaman harcayacağız. Elbette sıkılacağız. Buralarda sabır göstermek ilmin başında gelir. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede اِنَّمَا يُوَفَّى الصَّابِرُونَ اَجْرَهُمْ بِغَيْرِ sabır edenler diyor, büyük mükafatlar, ecirler vardır. Hemen sabredin. Sabır edenler büyük ilim tahsil etmişlerdir. Büyük efendim devlet adam olmuşlardır. İdare adam olmuşlardır. İşte sizin meslekiniz. Bu meslek siz sabırsız gelmediniz. Her şeyde sabrın önemi başta geliyor.
Bir günde ahirette Allah'ın divanında hepimiz hayatımızın hesabını vereceğiz. Tefsirde gördüm Sultan Hamid Hazretleri'nin bir güzel sözü idarecilere hitaben. Dünyada insanların karşısında değil, tarihin karşısında ve Allah'ın diyor ahirette Allah'ın divanında saltanat günlerinizin hesabını vereceksiniz. Ha biz de dünyadaki sürdüğümüz saltanat günlerinin hesabına bir gün Allah'ın huzurunda vereceğiz. Bunu da unutmayalım İnşallah. Hayat böyle geçiyor efendim. Engebeli yokuşu geçiyor. Bir vezirlerden birisi padişaha demiş ki, Şevkettin Allah sen demiş dert bela göstermesin. Daha demiş yavrum, duan çok güzel ama yeri yer değil. Dünya demiş yavrum dert bela yerdir. Senin dediğin şey cennette yavrum demiş. İnşallah cennetteki o dertsiz belasız hayatı Cenab-ı Hak kazanmayı Cenab-ı Hak dünyada nasip eder.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن.
Elbette ki o imam bir saltanat günüdür. Elbette ki onun hesabını vereceğiz. Görevdir, emanettir. Emanete hıyanet eden bizden değildir diyor Peygamberimiz. Hakkını verebildiysek ne mutluyuz biz. Hakkını verebildiysek ne mutluyuz biz. Ha, Allah razı olsun. Diyanet Reisi Tayyar Altıkulaç emeklilik şeysinin oradan teşekkür yazısı yazmış. Yani 27 senelik görevde hiç şikayet olmamış. Bir aksaklık olmamış. Elbette ki zordur ama bütün zorlukların arkasında çok tatlı bir hayat vardır. Hayatı zahmetli geçmeyenin işi rahmetli olmaz. Kimin zahmeti çoksa rahmeti çoktur. Amellerin aftalı zahmetli olandır. Amellerin en aftalı cihat'dir, düşmanla mücadeledir, nefsle mücadeledir. Ama mükafatı büyüktür ha. Tevhidin gereğini yerine getirelim Müslüman olarak. Hüvallahüllezî manasını öğrenelim. Tevhidin manasını, ihlasın, Kur'an'ın da manasını eğilelim. Yoksa Kur'an'ın manasını bilmezsen, kafirin manasını ne fayda var? Kur'an'da neler var? Kitapta neler var? Ferdin, ailenin, milletin, devletin, devletlerin hayatlarına yön veren efendim ilahi mesajlar var Kur'an-ı Kerim'de.
Peygamberimiz ahir zaman nebisi mi? Evet. Kıyamete kadar peygamber. Kur'an da ahirete kıyamete kadar. Ya nasıl olur küçük bir kitap bu ya? Evet. Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar gelip geçecek insanların hayatını tanzim edecek temel bilgilerin efendim bilgisi vardır Kur'an-ı Kerim'de. Herkese tavsiye ederim. Rabbim cümlemize hayatımızı Kur'an'ı incelemekle, tevhidin gereklerini yerine getirmekle değerlendiren kullarından eylesin İnşallah. Cümlemizi Cenab-ı Hak yaşlandığımız halde aklımızı, zekamızı, görgümüzü, duygumuzu Cenab-ı Hak almadığı kullarından, zinde kullarından eylesin inşallah. Ya Rabbi bize düşman kapılarında ya mahkum eyleme ya Rabbi, makhur eyleme ya Rabbi, mahcup eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi cümlemize aziz eyle ya Rabbi. Ya Rabbi cümlemize ikyanda aziz, korktuklarından emin, umduklarından nail eyle ya Rabbi. Mekanları cennet eyle ya Rabbi. Firdevs-i âlâda ya iskan eyle ya Rabbi. Günahkar olanları varsa günahlarına affı mağfiret eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Dinimizi yeryüzünde hakim kılmakta ya Rabbi bize. Ya Rabbi istimal eyle ya Rabbi, bize mücahitlerden eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizler de bunlar gibi vefat ettiğimizde ruhlarımıza hediyelere gönderecek ya Rabbi. Arkamızdan hayırlı nesiller ihsan, hayırlı din kardeşler ihsan eyle ya Rabbi. Sen azizsin ya Rabbi, rahimsin, merhamet sahipsin ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e merhametinle muamele ya Rabbi. Yüzümüzün karasını bakıp da bizi ya Rabbi mahcup eyleme ya Rabbi. Makhur eyleme, muazzeb eyleme ya Rabbi. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna ya kerim ya Allah. Ya Rahim ya Allah. Ya Rahman. Ya Settar. Ya Cebbar. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve fil mele'il a'la ila ve ala alihi ashabihi ehli bi hürmetil Fatiha.